Bir tane nar sıktı, bir bardak su doldu, aldı geldi. O zaman kralın aklına geldi. Burası ne verimli bahçeymiş dedi. Bir bahaneyle bu delikanlıdan almam lazım dedi. Alayım dedi. Verimli bahçe. Dedi ki o delikanlı da artık mecusi mecusi değil bilmiyorum. Orayı deme işte. Bunu Tefsiri Kebir, Fahrettin Razi Hazretleri'nin Tefsiri Kebir'de adil davranmanın hususunda bunu misal vermiş. Dedi ki oğul bir bardak daha getir. Şimdi bir nardan bir bardak nar suyu çıktı. Bir bardak daha getir. Gitti şimdi iki tane narı sıktı, bir bardak anca oldu. Getirdi. Kral dedi ki demin bir nardan bir bardak çıktı. Şimdiki iki bardaktan bir şey iki nardan bir bardak çıktı. Niye? Dedi ki amca ola ki dedi kralımız dedi kalbini bozmuştur dedi. Memlekette bu ne fakirlik, yoksulluk, pahalılık, verimsizlik. Neden? O haçinlerin kalbinin perişan olması sebebiyle. O anda hemen kral hayvah hayvah ben ne ettim dedi. Ülkemdeki ağaçların dalına kadar sirayet etti bu dedi. Haksızlık dedi. Hemen o niyetinden vazgeçti. Bu delikanlının bahçesini almam dedi daha vazgeçti. Oğul dedi bir bardak daha getir dedi. Gitti şimdi bir bardak bir tane sıktı bir bardak çıktı.
Güzel.
Aldı geldi. Oğul niye bu böyle oldu? Dedi ki amca ola ki dedi kralımız bulunduğu yerden kötü niyetinden vazgeçmiştir dedi. Onlar ateşperest, bizimkiler Kur'an okuyor, Müslümanı, şudur budur, cuma kılıyor, kıldırıyor. Adil davranmak. İşte o kralın ve